Gelmeye başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Ben ten. Soy ismim Tennyson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, büyük babam gene bir görev verecek. Ama bu sefer ciddi bir görev gerçekten arkadaşlar. Bir önceki bölümde biliyorsunuz arkadaşlar, Albedo ile savaştım ama işini tam bitiremedim. Çünkü iksiri almayı unuttum arkadaşlar. O yüzden Albedo'nun işi tam bitmedi. Ve bu arada büyük babadan bugün ne isteyeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün, bugün büyük babadan saatimin nasıl güncelleyeceğimi biliyorum. E, bir söyleyeceğim. Bakalım güncellemenin bir yolu var mı arkadaşlar? Ve bu arada arkadaşlar E, büyük baba bana Albedo ile ilgili bir şey söyleyecekmiş. Albedo daha çok güçlenmiş. Şimdi uzatmadan e, büyük babamın yanına gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi büyük babamın yanına gidiyorum arkadaşlar. Ve bakalım e, büyük babamız bize ne diyecek arkadaşlar. Şimdi bakıyor. Gidiyorum. Bakalım nerede? E, nerede büyük babam? Büyük babam içeride mi? E, seni her an ışınlayabiliyor. Biliyor musun? Neredesin? Büyük baba neredesin? Ha, sen dibindeyim o yüzden diyorsun. Evet abi büyük baba. Ne? Beni her an ışınlayabilir mi gerçekten büyük baba? Gerçekten beni her an ışınlayabilir mi? Evet, gerçekten ışınlayabiliyor arkadaşlar. Şu kapıyı kapatayım da. Gerçekten o arkadaşlar büyük, büyük baba peki e, sana bir şey söyleyeceğim. Söyleyeyim mi? Büyük baba benim saatimi güncellemenin bir yolu var mı? Varsa lütfen söyle arkadaşlar. Çünkü e, Albedo'nun yeni bir özel yeni özellikleri varmış. Çabuk bu iksiri al. Saatimi güncellemek için mi? Gerçekten saatimi güncellemek için mi? Bunu çabuk söyle. Çünkü arkadaşlar gerçekten istiyorum, saatimi hiç güncellemedim arkadaşlar, biliyorsunuz. Saatimi güncellersem daha güçlü olurum. Evet gerçekten büyük baba gerçekten haklısın. Büyük acele etmek lazım. Evet, başım da belada arkadaşlar çünkü gerçekten büyük babam haklı. Neyse ver artık şu iksiri de büyük baba gel saatimi güncelleyeyim değil mi? Değil mi arkadaşlar? Çünkü ben de güncellemek istiyorum. Ver. Her an ışınlanabilir miyim? Ne? Of arkadaşlar. Hemen ver o zaman çabuk. Yes, evet arkadaşlar aldım. Şimdi dışarıda deneyeceğim. Tamam büyük baba, teşekkürler bu arada. Eğer ışınlanırsam büyük baba eğer ışınlanırsam üzülme tamam mı? Onun işini bitirip geleceğim. Söz veriyorum sana. Tamam, dikkat edeceğim büyük baba. Şimdi arkadaşlar uzaylılarımla onu yenmeye gideceğim arkadaşlar. Hadi bakalım nasıl olacak. Evet şimdi ne? Efendim büyük baba ne oldu? Ne oldu büyük baba? Niçin çağırdın? Tekrar gitmem lazım arkadaşlar. Acelem var gerçekten. Ne oldu büyük baba, çabuk söyle çünkü arkadaşlar ne? Güvenle barışın lütfen. Ama büyük baba onu ikna edersen, o barışmak isterse büyük baba ben de barışırım, tamam mı? O barış dün gece çok üzülmüştü. Aslında ben de üzüldüm arkadaşlar ama tamam büyük baba onu barışmak istemesine ikna et, ben de barışırım. Gerçekten ben de bana çok mu kızgın? Ben de ona kızgınım ama büyük baba. Gel, neyse. Büyük baba e, onu ikna edersen ben de barışmak istiyorum aslında. Onu ikna edersen ben barışırım. Tamam mı?
Onu ikna et, ben de barışayım. Barışayım. Arkadaşlar siz de istiyor musunuz? İstiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve yorumlara yazın arkadaşlar. Unutmayın. Efendim büyük baba? Ne? Acele et ve git, tamam. Büyük baba şey Gwen'le barışmak istiyorum. Onu ikna edersen ben de barışmak isterim, tamam mı? Tamam o zaman büyük baba. Ee, eğer e, kaybedersem bil ki saatim her zaman kolumda olacak ve ben her zaman ben olacağım. Neyse arkadaşlar. Şimdi e, Albedo'ya kendi gücümü göstereceğim. Görüşürüz büyük baba. Arkadaşlar aslında çok riskli bir iş bu. Biliyorsunuz arkadaşlar. Ve bir her an ışınlanabilirmişim arkadaşlar. Ve Albedo'nun yeni özellikleri varmış. Öyle söylüyor büyük baba. Arkadaşlar ne oluyor? Ha neredeyim ben? Sanırım büyük babanın dediği gerçek şey oluyor. Sanırım şu an Albedo tam arkamda. Ve Albedo. Hey ne? Albedo ne arıyorsun burada? Beni sanırım buraya sen mi ışınladın? Beni buraya sen ışınladın sanırım. Demek geldin ha. Evet geldim. Ve seninle yüz yüze geldim. Arkadaşlar eğer bu savaşı kaybedersem bilin ki ben her zaman ben olacağım. Şimdi aslında senin işin bitti Albedo. Şimdi seni öldüreceğim. Ve seni sonsuza kadar yok edeceğim. Şimşek kız mı? Şimşek kıza dönüşüyor arkadaşlar. Ha arkadaşlar şimşek kıza dönüştü. Benim de uzaylıya dönüşmem lazım. Sanırım ben de şimşek kıza dönüşeceğim arkadaşlar. Şimşek kıza mı dönüşsem? Yok arkadaşlar. Yıldırım gülle ile onu bu kere de farklı bir uzaylıyla onu yok edeceğim arkadaşlar. Yok elmas kafa. Evet arkadaşlar siz de yorumlarda yazmayı unutmayın. Yorumlarda kalp bırakacağım. Elmas kafa. Hop evet arkadaşlar ben de şu anda elmas kafaya dönüştüm. Gel buraya şimdi. Arkadaşlar eğer bu gücüm yetmezse Albedo'nun bu arada yeni özellikleri var arkadaşlar. Şimdi eğer bu özellik yetmezse arkadaşlar ee, şimdi ultimate elmas kafa olacağım. Git buradan. Albedo ile savaşıyoruz arkadaşlar. Yalnız canımı çok fena götürüyor. Git buradan git. Git arkadaş. Arkadaşlar ne oluyor? Albedo'nun saati bozuldu sanırım arkadaşlar. Hiç hareket edemiyor. Ama bir dakika arkadaşlar. O bana şu an oyun oynuyor arkadaşlar. Yerinde durmuş gibi yapıyor. Git buradan. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar nasıl savaşacağım? Canım çok az. Arkadaşlar git. Git buradan. Albedo. Git. Arkadaşlar çok güçlü. Ne yapacağım? Ultimate elmas kafa olma zamanı. Ultimate elmas kafa. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Ultimate elmas kafa oldum. Bu özelliği sevdim. Ultimate elmas kafa. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Ultimate elmas kafayım. Git buradan. Arkadaşlar çok güçlüyüm. Ben çok güçlüyüm arkadaşlar. Şimdi bana büyük babamın dediği gibi saldıracağım ve öldüreceğim onu. Arkadaşlar çok güçlüymüş. Ama ben daha güçlüyüm arkadaşlar. Çünkü Ultimate elmas kafa. Arkadaşlar bu arada Albedo'nun yeni özellikleri var. O da artık Ego Ego'ya ya da benim dönüşüm uzaylılara dönüşebiliyor, onu söyleyeyim. Arkadaşlar kaçma. Kaçıyor kaçıyor arkadaşlar kaçıyor. Gel buraya. Arkadaşlar çok hızlı yetişemiyorum. Kaçıp bana vurabilir. Nerede bu?
Etrafımda dönüyor. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Aa, öldürecek. Öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Gel buraya, öldüreceğim. Arkadaşlar kaçıyor ya. Nedense kaçıyor ya. Of ya. Arkadaşlar saldırmaya başladı. Nerede bu saldırmaya başladı arkadaşlar? Atak yapıyor. Gel buraya. Ha, saldır, saldırın. Arkadaşlar öldüreceğim onu. Öldüreceğim. Hadi, hadi arkadaşlar. Onu öldürmem lazım arkadaşlar. Öldüreceğim. Ve bu arada arkadaşlar şu an üstümdeki bu iksir de arkadaşlar saatimi yenilemek için arkadaşlar. Pardon, yenilemek için değil arkadaşlar. Onun saatinde, ay pardon, ona atacağım bir iksir arkadaşlar. Bunu ona atarsam direkt işi bitecek. Hop git buradan. Git git. Arkadaşlar canım çok az. Arkadaşlar çok güçlü. Nerede bu? Görmedi beni. O kadar hızlıyım ki. Arkadaşlar bu arada e, bunun işini bitirirsem lütfen videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar canım iyi bir buçuk kalp. Bir buçuk. Git buradan. Git. Arkadaşlar kandırdım. Ee, git. Arkadaşlar nerede bu? Yarım kalp, yarım kalp. Arkadaşlar çok güçlü. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçıyorum. Ama onun hızlı koş hızlı koşabiliyor. O yüzden bana yetişebilir. Şimdi altın elmayı alacağım arkadaşlar. Ölme ihtimalim her an çok var arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ölme ihtimalim çok var. Ölme ihtimalim çok var. O yüzden. Evet arkadaşlar şu anda yenilendim tekrardan arkadaşlar. Ve onun koşma gücü var. Benim ise hiçbir şeyim yok. Yenilendim arkadaşlar. Kaç, kaç arkadaşlar etrafımda dönüyor ve beni şaşırtıyor arkadaşlar. Çok güçlü arkadaşlar, çok güçlü. Çok güçlü. Git buradan. Git. Vuruyorum, vuruyorum arkadaşlar. Gel buraya. Gel buraya Albedo, senin işini bitireceğim. Arkadaşlar çok güçlü. Git. Git buradan, git. Git buradan arkadaşlar, vuruyorum. Hadi arkadaşlar savaşacağım ve eski şehrime de geri döneceğim arkadaşlar. Şimşek'e dönüşüp. Arkadaşlar sana Ego Ego'ya mı dönüşsem tekrardan arkadaşlar? Peki bir dakika arkadaşlar, şu an neden uğraşıyoruz ki? Üstündeki şu iksiri atarak onun işini bitireceğim. Kaçıyor arkadaşlar. İksiri duyunca tabi. Gel buraya. Gel buraya arkadaşlar, şimdi şimşek hıza dönüşüyorum. Şimşek. Arkadaşlar kaçıyor, kaçma kaçma. Ben de şimşek hıza dönüştüm arkadaşlar. Ben de şimşek hıza dönüştüm. Kaçıyor arkadaşlar. Hayır. Oy arkadaşlar çok güçlü. Çok güçlü. Bir dakika arkadaşlar. Omnitrix'in gerçek hızını ortaya çıkarmalıyım. Omnitrix gerçek güç. Hadi. Evet gel buraya Albedo. Şimdi bitirdim işini. Omnitrix'in gerçek gücünü açığa çıkardım. Hızını. Git buradan. Arkadaşlar çok güçlü. Git. Arkadaşlar. Ve şimdi öldüreceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iksiri dediğimi duymadı. Şimdi atıyorum. Ve arkadaşlar attım. Şimdi iksir kendine enerji yayacak. Bak bir dakika bir dakika arkadaşlar. Şimdi onunla arkadaş olmayı deneyeceğim. Bakın. Ee, Albedo. Bak bir dakika vurma Albedo, vurma vurma Albedo vurma. Şimdi sana bir teklifte bulunuyorum. Bu dünyaya gel, beraber hüküm edelim. Ne dersin? Olur mu? Beraber hüküm edelim. İstersen hüküm ederim.
İkimiz de çok, çok güçlü bir yapacak bir iksir var elimde. Evet Albedo, dediğim gibi ikimiz de beraber bu dünyayı hükmedebiliriz ve sana ikimizi de güçlü yapabilirim. Yalan, yalan söylemiyorum. Evet, yalan söylemiyorum. Gerçekten yalan söylemiyorum. Bunu bir yalan söylemiyorum. Bak şimdi şu iksiri iç. Al şu iksiri iç. O zaman tamam. Al şu iksiri. Al şu iksiri ve iç. Evet arkadaşlar, şu iksiri iç. İçiyor arkadaşlar. İçiyor. Aa, arkadaşlar etkisi gözüküyor. Etkisi gözüküyor. Tamam. Yaz.
Oh, dur bekle.
Evet, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar sanırım bir şey yapamıyor. Sanırım iksir onun Omnitrix'ini bozdu ve yerinde duramıyor, kaçamıyor arkadaşlar. Öldü. Evet arkadaşlar. Bu sefer Albedo'nun işini gerçekten bitirdik arkadaşlar. Ve bu savaşı biz kazandık arkadaşlar. Şimdi şehre döneceğim. Haritadan bakalım arkadaşlar. Şöyle, evet arkadaşlar. Şehir tam bu taraftaymış. Bakalım bir haritaya tekrardan. Şöyle bir yerde arkadaşlar. Şöyle bir yerde. Heh. Şehir buralarda bir yerde arkadaşlar. Şehir burada. Evet. Kapıyı da buldum arkadaşlar. Arkadaşlar şehre de geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şehre de geldim. Ee, şimdi Güven artık sanırım arka bahçede arkadaşlar. Şimdi Güven'in yanına gideceğim. Bakalım ne diyecek. Ve şu an eski halime dönüşüm değil mi arkadaşlar? Eski halime dönüşüm. Evet arkadaşlar, eski halime de dönüştüm. Eski halime dönüştüm. Şimdi Güven'e bakalım. Güven bahçede sanırım. Bakalım. Evet, Güven bahçede arkadaşlar, çiçek topluyor. Arkadaşlar şimdi Güven'le barışmayı deneyeceğim. Eğer barışırsa barıştık. Barışamazsak barışmadık arkadaşlar. Bir daha da konuşmayacağız sanırım. Neyse. Güven. Ee, Güven. Arkadaşlar bakmıyor hiç. Güven. Güven. Ee, büyük baba nerede? Aa, tamam biz yüzünü bana döndür. Yüzünü bana bir döndür. Yüzünü bana bir döndür. Şey, barışalım mı? Gerçekten bu sefer bak kendim istiyorum. Büyük baba söylemedi, bak bu sefer kendim istiyorum. Ben de suçluydum, özür diliyorum. Özür diliyorum Güven. Ya ama senin de yaptıkların kötüydü. Ben de suçluyum, sen de suçlusun. Neyse. Hadi birbirimizden özür dilerim. Özür dilerim Güven. Özür dilerim Güven. Sen de özür dile. Özür dilerim. Tamam, şimdi barıştık mı? Barıştık. Arkadaşlar düşünüyor. Tamam, barıştık. O hala ısrarlıyoruz arkadaşlar. Şimdi büyük babaya gidip bu muhteşem haberi açıklayacağım arkadaşlar. Evet, şimdi büyük babanın yanına gidiyoruz. Ben gideceğim daha doğrusu. Güven burada çiçek toplamaya devam edecek. Evet arkadaşlar, şimdi büyük babamın yanına geliyorum. Ve şu güzel haberi ona açıklayalım. Evet. Büyük baba, büyük baba. Ee, şey, büyük baba sana güzel bir haberim var. Ne biliyor musun? Şey, Güven'le barıştık büyük baba. Bu haberi sevindin mi? Hemen. Sanırım sevinmişsindir. Çünkü o istiyordu arkadaşlar. Gerçekten bu barışmamızı büyük baba gerçekten çok istiyordu. Çünkü biz arkadaşlar, evet gerçekten çok sevinmiş. Evet, e, gerçekten sevinmişsin. Gel sarılalım büyük baba. Evet arkadaşlar, bugün e, arkadaşlar e, videoyu da kapatalım artık. Artık değil mi büyük baba? Arkadaşlar söylemek istediğim bir şey var mı?
Ee, bir şey varsa söyle lütfen. Büyük baba, sen büyük e, Pixel abi kanalını seviyor musun ve bu videoya kaç like gelsin büyük baba? Sence? on like aynen. Ve sen Pixel abi kanalını seviyor musun? Yani bizim ailemizi seviyor musun? Büyük baba seviyorsan lütfen seviyorum de. Evet, hem de çok seviyormuş arkadaşlar. Evet, ben de seviyorum. Siz de, ben, ben de sizi seviyorum. Büyük baba seviyor. Büyük baba şimdi onlar da bizi seviyor sanırım. Evet, videoya like atıyorlar. Şimdi kendinize bakın, bay bay. Ee, büyük baba diğerki videolarda gör, e, çekmeye devam edelim değil mi? Bu kanalda devam edelim yani. Değil mi? Çünkü bu kanalı çok sevdim arkadaşlar. Ben de bu videoda bu videoları ayarlamak çok zor. Bay bay. Aynen. Kendinize bakın. Bay bay arkadaşlar.